Bayram, durum nasıl?
Komutan, hayati bir organa denk gelmemiş galiba. Ama çok kan kaybediyor. Acil götürmemiz lazım. Acil.
Dayan aslanım. Dayan koçum.
Sarışın. Sarışın bırakma oğlum bizi ya. Bırakma.
Yörük ailen iyi. Kardeşin iyi, karın iyi, çocuğun iyi. İlyas da iyi olacak, tamam? Daha iyi olacak. Emre karargah, Emre.
İyi misin İlyas? İyiyim komutan. Komutanım çok kan kaybediyor. Acele etmemiz lazım.
Komutanım, yüzbaşı Bozok. Bir yaralımız var komutanım.
Yaralı mı? En son dönüş yolundaydınız yüzbaşım. Amerikalılarla çatışmaya mı girdiniz yoksa?
Hayır komutanım. Komutanım İlyas bir kaza kurşun sonucu yaralandı komutanım.
Kaza kurşunu mu?
Yüzbaşı Haydar Bozkurt'un silahından çıkan bir kurşun komutanım. İlyas'ı vurdu.
Yüzbaşım ne demek oluyor bu? Ne oldu orada?
Komutanım Melik. Yüzbaşı Haydar Bozkurt'un ailesini kaçırmış.
Ne?
Evet komutanım. Adamları götürürken önümüzü kestiler. 3 adamı da ona vermemi istedi. Yoksa yüzbaşının ailesini öldüreceğini söyledi komutanım. Komutanım ne yazık ki adamları ona teslim etmek zorunda kaldım. Yaşanan gerginlik esnasında yüzbaşı Bozkurt silahını çekti. İlyas önüne atladı. Ve
İlyas Asubay nasıl?
komutanım Bayram ilgileniyor ancak helikopterin bir an önce bulunduğumuz noktaya gelmesi lazım.
Tamam yüzbaşım. Hemen helikopter için koordinat geçin bize.
Emredersiniz komutanım.
Yüzbaşım bak. Oraya bir helikopter gelecek ve o helikoptere binip karargaha döneceksiniz. Yüzbaşı, emrim anlaşıldı mı? Kılıç timi eksiksiz olarak helikoptere binip karargaha dönecek.
Emredersiniz komutanım.
Turaç Üsteğmen'e Kılıç timinin pozisyonunu aktaralım. Ayrıca Haydar Yüzbaşı'nın kardeşiyle de irtibat kuralım.
Emredersiniz komutanım.
Çiğdem, bulunduğumuz noktanın koordinatlarını karargaha geç hemen.
Emredersiniz komutanım.
Tamam, acil gitmemiz lazım. Çok kan kaybediyor. Çok.
Gidiyoruz Bayram, gidiyoruz.
Yörük.
Kararın ne Bozok? Babalar, eğer kararın bu şerefsizlerin peşine düşmekse sonuna kadar arkandayım.
Komutanım bu bölgede fazla kalamayız. Acele etmemiz lazım.
Bekle Üsteğmen'im.
Yok değil. Kararın emri uygulayıp helikoptere binmekse ben burada üniformamı çıkartırım. Özel Kuvvetler Subayı Yüzbaşı Haydar Bozkurt olarak değil, Allah'ın bir kulu Yörük Haydar olarak o katillerin peşine düşerim. Ha, ölürüm ya da öldürürüm, orasını bilemem. Ama bu yoldan dönmem ben.
Komutanım acele etmeliyiz.
İlyas, iyi misin koçum? İyi, iyi olacak inşallah.
Bayram nasıl İlyas'ın durumu?
İyi komutanım. Hastaneye kadar dayanacaktır. Ama acele etmemiz lazım. Çok kan kaybetti.
İlyas. İyi olasın.
Emredersiniz komutanım.
İlyas Baba, bak tekrar
Komutanım, gidip o şerefsizlerin tepesine çökün. Onları doğduğuna pişman edin.
söz.
Üsteğmenim. İlyas sana emanet. Onu sağ salim hastaneye yetiştireceğine eminim.
Komutanım.
Baboş.
Anlaşıldı komutanım.
Hadi beyler. Üsteğmenim, Kılıç'ın yarım kalan bir işi var, onu tamamlayacak.
3, 2, 1.
Komutanım. Özür dilerim ama Kopuz Albay bana kılıç timini karargaha götürmem konusunda kesin emir verdi.
Üsteğmenim. Bu konu tartışmaya kapalıdır. İlyas'ı hastaneye yetiştireceksin. Bu bir emirdir. Anlaşıldı mı?
Emredersiniz komutanım.
İyi uçuşlar.
Gel. Hadi. Yavaş, yavaş. İlyas. Bana bak aslanım. İyi olacak tamam mı? Merak etme. İyi olacak. Hadi Allah'a emanet. Sağ ol. Lan. Bak sakın ha. Kendimi dikeyim mükeyim deme ha. Tamam mı? Hadi Allah'a emanet. Komutanım.
Batur.
Emredin komutanım.
Sağda kimin varsa, hangi adamın, hangi muhbirin, onunla temasa geç. Bu şerefsizlerin yerini tespit et. Melik ve yanındaki o üç iti istiyorum.
Emredersiniz komutanım. Siz merak etmeyin.
Emre,
Emredin komutanım.
yoğun parazit, röle tahribatı, frekans kayması ne dersen de. Telsiz ya da uydu irtibatı yok, anlaşıldı mı?
Emredersiniz komutanım.
Kılıç. Hadi gidip biraz yok olalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.